Selam arkadaşlar. Yine mükemmel bir yer keşfettim ya. Mükemmel ve mükemmel ötesi. Güzel bir yerimiz var. Güzel bir kayalığımız. Civarda eşkiya bulguları bulduğum var. Eşkiya definesi falan. Daha yukarı taraflarda. Şimdi böyle daha alt taraflara indim. Güzel, şüpheli bir yer buldum. Makineleri açmadan önce dedim bir video açayım. Sizden bir like alayım ve başlayalım arkadaşlar. Neye başlıyoruz? Bak. Yosunlar ne kadar da gizlemiş olsa da şimdi bak gölge olduğu için tam orada güneş şurayı. İki tane musluğumuz var. Yer işçiliğimiz var. Şurada bir tane kanal var. Şurada görüyoruz mu? Tam şurada çıkmayayım şimdi. Makinesi boş boşuna çıkmayayım. Şuradan inen bir kanalımız var. Bu taşta murçlarımız var. Güzel bir alan. Aranacak bir alan. Dediğim gibi arkadaşlar bir like alalım ve maceraya başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi bir açalım, bir görelim. Bir şeyler var mı yok mu? Onu da anlarız. Buradan güneş şuraya aşağı gideceğim. Oradan yapacağım. Şimdi bir başlayalım. Bakalım bir şeyler var mı? Yok mu? Bir görelim. Şöyle. Bu kaya bayağı şüpheli ama hiçbir kasa falan görünmüyor üzerinde. Nefessiz kaldık. Yön.
Birkaç saniye daha duracağım bakalım. Aynı yönde mi kalacak? Buraya doğru. Bu karşıdaki kayaya doğru gideyim. Güzel. Mantar mı ya? Değilmiş. <laughs> Şeyi beklerken gözüm çarptı. Bak. Oradan böyleydi. Şimdi buraya doğru, bu taşa doğru yönlendireyim. Direkt olarak. Direkt olarak bu taşa doğru gideyim. Hop. Aynen. Şimdi bu üst taraftan bir deneyim. Şöyle dönelim. Şöyle dönelim. Yine oraya doğru döndü. Tamam. Güzel. Buradan da deneyelim. Aşağı doğru dönelim. Yine oraya doğru. Şöyle baktık mı? Hop. Allah, taş nerede ya? Güzel. Bir de dedektörle kontrol edeceğiz. Ondan sonra burada işimiz bayağı büyük olacak. Kolay bir iş değil. Ama hallederiz. Bir açılsın. Şurası. Hazır. Hadi bismillah. Güzel. Sağlam, güzel bir sinyalimiz var. Güzel. Şu üstleri. Burada sağlam olup da küçük şeyleri kaçırma da istemeyim.
Muşlar bu kayada. Yok. Parazit. Parazitlenme. Güzel. Başka sinyalimiz yok. Sıra geldi burayı açmaya. Şimdi başlamak lazım. Plan şöyle. Kakayım çiviyi. Bağlayayım burayı. Çakır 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 çekeyim. İnşallah planımız tutar. Diyelim.
Hazır. Bu da hazır. <clears throat> Hop. Şipşak. Hazır. Bunu da kilitledik. Bunu da şey ettik. Şimdi tabii ki ulaşmayı. O yüzden ne yapacağız?
Hazır. <clears throat> Hazır gibi duruyor işler. Aynı yere toplamasın. Önemli bir şey. Hazır. Haydi bismillah. İnşallah çekecek. Üzerime gelecek ama şöyle dalların arkasına dursak kaçmaya kadar yağ mı var. İşte bu. İşte bu dostum. Şimdi dur bakalım sinyal neymiş. Bakalım bulabileceğiz mi, görebileceğiz mi? Ha şöyle. Hadi bismillah.
Oh. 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 John. Bu nedir dostum? Bu nedir böyle dostum? Şuraya bak, şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak dostum. Ah. İşte bu dostum ya. İşte bu. Bir at. Sarı sarı. Güzel mi güzel bir at. İşte bu dostum. Dur. Başka bir şeyler var mı? Bir görelim. Yok. Başka bir şey yok. Bir de büyük makineyle bakarım da. Dur bakalım ne bulmuş, onu bir görelim. Ondan sonra bakacağız. Dostum. Bu nedir dostum? Bu nedir ya? Güzellik. Güzellik abidesi. Evet arkadaşlar. Şu güzelliği bir görelim ya. Şöyle mi? Yüzü bana doğru bakayım. Oh. Şu güzelliğe bak. Bu delik niye? Onu anlamadım. Bir tane deliğimiz var ama. Mükemmel. Mükemmel bir şey. Bayağı büyük iş çıkarttık. Şimdi dedektörü alayım. Şurayı bir kontrol edeyim bakalım. Başka bir şeyler var mı yok mu? Ona göre. Tamam mı? Devam mı? Bir görelim.
Hop. Her şey daha yayılmış durumda. Olayımız bu muydu? Olayımız buydu. Şimdi dur bakalım, bu kayanın içinde bir şey var mı? Onu da görelim. Hop, şöyle koyalım. Burada bir şey yok. Şuradan al sinirli ama o kalktım çivi. Yok. Başka sinyal yok. Güzel. Güzel. O zaman ne diyelim arkadaşlar? Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.